Sevgili öğrencilerim, hepinize iyi günler dilerim. Bugün 4. ünite, Hz. Muhammed'in Örnekliği ünitesini işliyor olacağız. Burada soru mantığını öğrenmemiz önemli. Genel anlamda baktığımızda yorum sorularını görüyoruz. Mesela örneğin Hz. Muhammed'in doğruluğu ve güvenilirliği ile ilgili bir metin veriliyor ve buradan bizim onun hangi yönüyle ilgili olduğunu anlamamız isteniyor arkadaşlar. Bu üniteye öncelikle şöyle bir giriş yapalım. Kitabımızda da olduğu gibi peygamberlerin nitelikleri, peygamberlerin sahip olduğu özellikler arkadaşlar. Bunlar öncelikle 5 tanedir. Baktığımız zaman sıdk. Zaten kelime kökeni de doğru anlamına gelir. Doğru olmak demektir. Yani peygamberler söylediği sözlerde peygamberlikten önce de doğru sözlü olan kimselerdir arkadaşlar. İkincisi emanet. Güvenilir olmak demektir. İnsanlara güven duygusu vermişlerdir. Üçüncüsü fetanet. Zeki olmak demektir. İnsanlara ikna etme kabiliyeti olan, onları yönlendirebilen kimselerdir. İsmet, günahsız olmak demektir. Burada yanlış yazmışız. Hemen bunu düzeltelim. Evet. Vardır mutlaka peygamberlerin ama arkadaşlar günah, kasti anlamda bir günah işlemeleri söz konusu değildir. Bir diğer kavramımız tebliğ. Yani kelime olarak baktığımızda beyan etmek, iletmek, Allah'tan alınan mesajları insanlara değiştirmeden olduğu gibi aktarmayı iletmek veya tebliğ diyoruz arkadaşlar. Evet, birinci konu başlığımız Hz. Muhammed'in doğruluğu ve güvenilirliği. Burada arkadaşlar hangi sıfatlar öne çıkıyor? Gördüğümüz gibi sıdk ve emanet burada vurgulanacak olan durumlardır. Bir kere Hz. Muhammed için şunu söylemek lazım. İslamiyet'ten önce bile insanların kendilerine gençliğinde vermiş olduğu bir lakap var. El-Emin, yani Muhammedül Emin, güvenilir Muhammed. İnsanlar kendileri bu sıfatı vermişler. Çünkü Hz. Muhammed sözlerinde doğru sözlü olmuştur. İnsanlara güven vermiştir. Bunun en güzel örneği de Safa Tepesi'ndeki seslenişidir. İslamiyet'i açık açık insanlara anlatacağı zaman Safa Tepesi'ne çıkar ve oraya insanları toplar. Orada insanlara hitap eder ve şöyle söyler. Ey Mekkeliler, ben size şu dağın tepenin ardında bir ordu var ve birazdan gelip bize saldıracaklar dersem bana inanır mısınız diye seslendiğinde Mekkeliler, evet ey Muhammed, bizler sana inanırız çünkü sen yalan söylemezsin. Sen yalan söylediğine şahit olmadın. Hz. Muhammed devam eder. O halde şunu da bilin ki Allah'tan başka ilah yoktur ve ben Allah'ın kulu ve elçisiyim dediğinde tabi orada menfi anlamda bazı durumlar değişeceği için bunu kabul etmemişlerdir. Ama ilk etapta gördüğümüz evet sen yalan söylemezsin cevabında yine Hz. Muhammed'in doğru ve güvenilir olduğunu görüyoruz.
Hakem olayı vardır arkadaşlar. Burada da insanların duyduğu güvenle alakalı bir durum var. Nasıl? Mekke'yi bir sel basıyor arkadaşlar. Burada Kabe'nin onarımına geçiliyor. İki tane burada kabile Hacer-ül Esved taşının yerine konulması noktasında bir tartışma içerisine giriyorlar. Ve burada arkadaşlar bir karar veriyorlar. Diyorlar ki biz kim Kabe'nin avlusundan ilk defa girerse o kişi bizim hakemimiz olsun ve ne yapacağımıza o karar versin diye bir karar veriyorlar. Hz. Muhammed'in geldiğini görünce bu noktada arkadaşlar güven duyuyorlar ve onlara ona dertlerini anlatıyorlar. Hz. Muhammed de basit bir çözüm bularak bu insanlara bir cevap vermiş oluyor. Hırkasını çıkartıyor. Her iki kabileye de sizler bir ucundan tutun, sizler de diğer ucundan tutun ve Hacer-ül Esved taşı, yani siyah taş, cennetten indirildiğine inanılan siyah taş yerine konuluyor arkadaşlar. Burada insanların ilk etapta Hz. Muhammed'i görürken ki güven duygularının gene güvenle ilgili olduğunu söyleyebiliriz. Burada arkadaşlar tabii ki İslamiyet'ten önce de insanlar bir şeyi emanet edeceklerse, bir sır söyleyeceklerse bunu doğrudan Hz. Muhammed'in yanına giderlermiş. Bununla ilgili rivayetler de var. Örneğin mesela onu sevmeyen insanlardan da şu itirafın geldiği rivayetlerde bulunmaktadır. Mesela Ebu Süfyan Bizans Suriye Şam'a gittiğinde Bizans kralı Heraklius'la görüştüğü zaman Arabistan Yarımadası'nda ne olduğuyla ilgili bazı bilgiler almıştır. Burada Ebu Süfyan Hz. Muhammed'i tanımlamış, anlatmış ve şöyle demiştir: Biz onun birçok şeyle belki suçlayabiliriz ama yalan söylediğine asla şahitlik edemeyiz demiştir arkadaşlar. Bu konuyla ilgili şöyle bir kavramımız var. Üsve-i Hasene. Ya bu Ahzab suresi 21. ayette belirtilen en güzel örnek, en güzel model anlamına gelir arkadaşlar. İnsanlar için en güzel örnektir demesinden dolayı arkadaşlar bu kavram da gene önemlidir. Münafıklık kavramı doğruluk ve güvenilirliğin tam tersidir. Gene Hz. Muhammed Müslüman elinden dilinden güven duyulan kimsedir diyerek arkadaşlar Müslümanların doğruluğu ve güvenilir olmasını istemiştir. Evet arkadaşlar, ikinci konumuz Hz. Muhammed'in merhameti ve affediciliği. Burada merhamet ve affedici kavramı birbirine çok yakın ama birazcık da farklar var. Baktığımız zaman merhamet kelimesi bir canlıya, bir varlığa acıma ve şefkat duygusuyla yaklaşma anlamını da taşır. Affedicilik ise herhangi bir eylemin sonucunda, hatalı bir eylemin sonucunda bağışlamak demektir. Bununla ilgili örnek vereceğiz. Burada Kur'an-ı Kerim'deki bir ayetten yola çıkarak devam edelim.
Ey Muhammed, biz seni alemlere ancak rahmet olarak gönderdik. Yani insanlara merhametin ne olduğunu, şefkatin ne olduğunu onlara gösterebilip örnek olman amacıyla gönderdik. Böyle bir ayetin söylenmesi şu anlamda önemli. Çünkü Mekke döneminde insanlar genel anlamda merhametsizliğiyle çok fazla ön plandadır. Çocuklarını diri diri gömen insanlar, işte kadınları biz istediğimiz gibi alır, satar, evlenir, boşanırız diye düşünenler veya hayvanlara gereğinden fazla kötü davrananlar, yükünü arttıranlar veya doğaya karşı gene merhametsiz davranan bir toplumun içerisinde Hazreti Muhammed'e bunun söylenmesi önemlidir arkadaşlar. Devamında arkadaşlar Hazreti Muhammed'in bir sözü, yani yeryüzündekilere merhamet etmeyene gökyüzündekiler merhamet etmez. Gökyüzündekiler tabii ki mecazi anlamda, yani Allah, ahiret anlamında arkadaşlar kullanılmış. Örnek verdiğimiz zaman arkadaşlar, mesela affediciliğe örnek verdiğimiz zaman Mekke'nin fethi. Hz. Muhammed Mekke döneminde Müslümanlarla, inananlarla beraber birçok zorluk ve sıkıntıyla karşılaşmışlar. Kişisel anlamda da Mekkeli müşrikler birçok problem yaşatmıştır Hz. Muhammed'e. Örnek vermek gerekirse bir kere Hz. Muhammed İslam dini anlatmaya başladığından itibaren ona kişisel anlamda zorluklar göstermişler. Evine gittiği zaman işte yolun üzerine dikenler koymalar veyahut secdedeyken işte sırtına pislik bazı şeyler koymalar falan olmuştur. Bunun yanında yine Hazreti Muhammed'e inanan insanlara tecrit etmişler toplumdan. Şibi Ebi Talip denen bir vadide boykot yılları uygulamışlar. Konuşmayı kesmişler, iletişimi kesmişler, yemek veya içecek anlamında herhangi bir desteğin de olmasını kesmişler. Buna rağmen Hz. Muhammed ve inananlar orada Medine'ye göç ettiğinde sayıları güçlenip işte Mekke'ye geri evlerine geri döndü. Mekke'nin fethinde kendisine bunca kötülük yapan herkesi affetmiştir arkadaşlar. Kişisel anlamda kendisine kötülük yapan herkesi burada affetmesi merhametli olduğunun göstergesidir. Bir örnek daha verelim burada merhamet ve affediciliğe. <clears throat> Hz. Muhammed Mekke'den artık direnci kırıldığında ben kenarda bir şehir var, Taif arkadaşlar. Oraya gidip oradaki insanlara İslam dinini anlatıp orada belki kendisini dinleyecek olan insanlar olabilir düşüncesiyle gittiğinde Taifliler Hz. Muhammed'i pek hoş karşılamıyorlar. Burada işte gençlerin ellerini taşlar veriyorlar ve Hz. Muhammed'i taşlıyorlar. Hz. Muhammed oradan işte yara bere içerisinde çıktığında Cebrail Hz. Muhammed'in yanına gelir ve der ki: Ey Muhammed, bu halkların, bu insanların sana yaptığı bu kötülükten dolayı Sen bir beddua dahi etmeyecek misin? Hz. Muhammed'in cevabı ise ben insanların helak olması için gönderilmiş bir peygamber değilim. Dolayısıyla belki bu toplumun içerisinde çocuklar veya torunlara bu dini benimseyecek veya insanlığa hizmet edecektir diye arkadaşlar cevap vermişti. Bu da merhamet ve affediciliğini gösterir. Gene arkadaşlar çocuklara, kimsesizlere ve doğaya merhamet. Mesela çocuklara merhameti, çocuklarla selamlaştığını, sohbet ettiğini biliyoruz Hz. Muhammed'in. Bu noktada arkadaşlar mesela şunu örnek verebiliriz. Hz. Muhammed çocuklarla oturmuş, konuşuyor, normal olarak sohbet ediyor arkadaşlar. Bir gün bir arkadaşlarının gelmediğini görüyor ve bunun nerede olduğunu soruyor. Bu arkadaşın bir çok sevdiği bir güvercinin olduğunu ve bunun bu öldüğü için gelmediğini söylüyorlar arkadaşlar. Hz. Muhammed de çocukları toplayıp gidiyor bir anlamda taziye ziyaretine ve o güvercini defnediyorlar arkadaşlar. Bu da verdiği hem çocuğa olan merhametiyle de ilgilidir. Kimsesizlere yine aynı şekilde Hz. Muhammed doğduğu andan itibaren yetim olarak babasını kaybediyor. Daha sonra annesini kaybediyor. Bazı zorluklar yaşıyor ve yetimliğin nasıl bir şey olduğunu bildiği için özellikle yetim haklarına çok dikkat etmiş. Kimsesiz insanlara merhametli olmayı öğretmiştir. Gene arkadaşlar doğaya merhametli olduğunu biliyoruz. Mesela Hz. Muhammed savaş zamanı dahi olsa bazı şeylere dokunulmamasını söylemiştir. Nedir bunlar arkadaşlar? Yaşlı kimseler, savaşmayan insanlar yani kadınlar, ondan sonra arkadaşlar çocuklar, ibadethanelerde hangi din olduğu önemli değil, ibadet eden din insanları. Gene arkadaşlar <clears throat> ağaçlar, doğa, buradaki yani ağaçlara da zarar verilmemesi gerektiğini belirtmiştir arkadaşlar. Evet, üçüncü konumuza geçiyoruz. Hazreti Muhammed'in istişareye verdiği önem. Burada arkadaşlar istişare kelimesi önemli. İstişare danışmak demek. Fikir alışverişi demek. İnsanların görüş bildirmesi ve o görüşten bir sonucun çıkması demektir arkadaşlar. Bununla ilgili birçok örnek var zaten, değineceğiz. Şura suresi 38. ayet gene bir mesaj verir. İnananlar işlerini daima aralarında istişare ile, danışma ile yürütür der arkadaşlar. Müslümanlar için, insanlar için aslında baktığında çok önemli bir şeydir danışma. Çünkü bazen danışılmadığı zaman hani bir insanın göremediği bir şeyi başka bir insandan fikrini söyleyerek görebilir, bakış açısı değişebilir, ufku genişleyebilir arkadaşlar.
Burada Hendek Savaşı'nda bir örnek anlatılır. Hz. Muhammed Mekkelilerin saldıracağını duyduğu zaman gene arkadaşlarıyla, ashabıyla bir fikir alışverişi, istişare yapmıştır. Burada arkadaşlar Selman-ı Farisi, İran'dan gelen bir kişi, Müslüman olan bir kişi gene fikrini beyan etmiştir. Şöyle demiştir. Biz İran'da şehirlerin etrafına savunma savaşlarında çukurlar, hendekler kazardık. Burada da bunu yapabiliriz diyerek arkadaşlar fikrini beyan etmiştir. Ve Hz. Muhammed de bu fikri doğru kabul ederek Medine'nin etrafında hendekler kazarak bu savaş kazanılıyor arkadaşlar. Hz. Muhammed sadece arkadaşlarıyla, ashabıyla değil, evde hanımıyla, işte eşiyle, çocuklarıyla da gene arkadaşlar baktığımızda istişare eden bir kimse olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu kültür o kadar oturuyor ki Müslümanların içerisinde daha sonrasında halife seçimlerinde insanlar istişareyle halifelerini seçiyorlar arkadaşlar.